Zuhal,
Merhaba.
hoş geldin.
Hoş buldum.
Okay söylemedi geleceğini.
Son dakika hallettim işlerimi. Duruşma iptal olunca fırsat bu fırsat çalışalım dedim.
Çok güzel, hiçbir fırsatı kaçırmıyorsun. Deniz'in davasında yapılabilecek pek bir şey yok demiştin.
Deniz için değil, Okay için geldim. Ona yardım etmek için.
Zuhal hoş geldin.
Hoş buldum. Kalemden istediğin dosyayı aldım. Fotokopi bile çektirdim. Bir kopyasını da sana getirdim.
Şahanesin. Nedir kanaatin? Geçsene içeride konuşalım. Hayatım hoş geldin.
Vallahi şahane gözüküyor.
Hı hı. Ne düşünüyorsun? Nedir? Şöyle geç istersen.
Beklettim ama böyle daha güzel demleniyor.
Hiç önemli değil, elinize sağlık.
Buyurun.
Mine Hanım çok güzelmiş.
Öyleydi. Gerçekten çok güzeldi. Ama hiç güzelliğini görmedi. Sen ne söylersen söyle, ne kadar ikna etmeye çalışırsan çalış. Ne kendi içindeki güzelliği gördü, ne de etrafındaki. Niye bilmiyorum. Dünyanın hep karanlık tarafını görürdü. Kendi korkularından bir zindan yarattı. Bizden hep uzakta, yalnız başına yaşadı. Hep melankolikti. Hep üzgündü kızım.
Başınız sağ olsun.
Teşekkür ederim. Geçti. Geçti gitti.
Neyse. Siz sahi ne öğretmenim demiştiniz?
Edebiyat, Doruk'un edebiyat öğretmeni.
Çok memnun oldum. Ah, kuzum. Doruk dünyaya geldiğinde Mine'ye o kadar iyi geldi ki. Tamam dedim, artık kızım kurtuldu. Ama fazla sürmedi. Doruk bir yaşlarındaydı. Mine tekrar içine kapandı. Ağzını bıçak açmaz oldu. Bizim için zor günler başladı yine.
Sizin için çok zor olmuştur.
Hadi hadi!
Çok güzel görünüyor.
Un kurabiyesi. Annemin tarifi. Benim un kurabiyelerim çok meşhurdur. Lütfen tadına bakın, soğumuştur.
Teşekkürler, sağ olun.
Ama siz benim torunumun öğretmenisiniz değil mi? Lütfen buyurun.
Tamam, sağ olun. Pelin Hanım, benim sizinle bir şey konuşmam gerekiyor.
Yoksa Doruk'la ilgili bir sorun mu var?
Yok yok, Doruk'la ilgili değil. Kızınızla ilgili.
Kızımla mı ilgili?
Kızınızı intihara sürükleyen bir şey oldu mu? Yani bildiğiniz bir durum. Ya da bunu bilen başka biri, bir arkadaşı.
Evet. Bir arkadaşı vardı. Ama tartıştılar sanıyorum. Ardından Mehmet Emir'le de çok büyük bir kavga yaptılar. Ne olduğunu anlayamadım ama.
Peki ben bu arkadaşına nasıl ulaşabilirim acaba?
O arkadaşı...
Anne!
Aa, oğlum gel. Gel bak kim geldi. Doruk'un öğretmeni.
Deniz Hanım siz ne yaptığınızı sanıyorsunuz? Deniz Hanım, ha?
Ne diyorsun oğlum sen?
Deniz Hanım beni taciz ettiği için kendisini dava ettiğim biri maalesef anne.
Ne?
Hayır, ben kendisini taciz etmedim. O bana tecavüz etti.
Yalan söylüyorsun. Yalan söylüyor. Ve söylediği ilk yalan da bu değil.
Hayır, ben yalan söylemiyorum. Sadece tecavüz ettiğini ispatlayamadım o kadar. Bakın geçmişini araştırdım ve kızınızın ölümü şaibeli görünüyor. Eğer kızınızın ölümünde...
Kızımın ölümüyle damadımın ne ilgisi var?
Deniz Hanım çıkar mısınız?
Deniz Hanım mı? Sen ne biçim bir adamsın ya? Kızınızın intiharından bu adamın suçlu olduğunu düşünüyorum.
Ne?
Sen bir paranoyaksın, çıkar mısın?
Sakın dokunma bana.
Ne demek istiyorsun sen?
Bakın buraya şimdi geldi.
Çünkü sizin konuşmanızı engellemek istiyor.
Ne?
Benim iddialarım boş olsa neden böyle bir şey yapsın? Bakın yalvarıyorum size, bildiğiniz bir şey varsa bana söyleyin.
Sen paranoyak bir ruh hastasısın.
Yalvarıyorum, ne olur söyleyin ki bu adamın bir canavar olduğunu ispatlayabileyim.
Yeter. Bizim çektiğimiz acı bize yeter. Sen bu şekilde benim evime gelip benimle bu şekilde konuşamazsın saygısız. Hemen çıkar mısın?
Tamam anne, sakin ol.
Çık evimden.
Kızınız ya intihar etmediyse? Bakın internette yazılanlara göre.
İnternette ne yazdığını bilmiyorum. Sizin söylediklerinizle kızımın ölümünün hiçbir ilgisi yok. Mehmet Emir çok iyi bir baba, çok iyi bir koca, harika bir damattır. Anlıyor musun?
Söylenecek her şey söylendi sanırım. Buyurun.
Yalvarıyorum beni dinleyin. Bakın bu adam yalan söylüyor. Ne olur dinleyin.
Dinlemeyeceğim. Mine sizin görebileceğiniz en hassas kişiydi. Onun sonunu getiren de budur. Anlıyor musun? Yalanlarla kapıma gelip onun ailesini, hatıralarını kirletmenize izin vermeyeceğim. Mehmet Emir, lütfen bu kadını buradan çıkar.
Tamam anne, hallediyorum.
Çıkar.
Kazandığını sanıyorsun ama ben daha vazgeçmedim.
Deniz evine git. Benim kendimden uzak dur, tamam mı? Kendi iyiliğin için.
Buraya bilerek geldin. Kadını korkutup bana anlatmasını engellemek için.
Benim kimseyi korkutmaya ihtiyacım yok çünkü buna gerek yok. O benim annem ve onu burada korkutan biri varsa o da sensin, ben değilim.
Bana inanmaması için kadına yine yalan söyledin.
Benim hiçbir şey söylememe gerek kalmadı. Sen zaten bu dengesiz davranışlarını kendini yeterince rezil ettin, merak etme.
Bu tavırların, oynadığım bu oyun sandığımdan daha büyük bir korkum var. Mine'nin ölümünü araştırmamdan hiç mutlu olmadın.
Sen büyük hastasın. Gerçekten.
Belki ama artık bir şey sakladığını biliyorum. Çok yaklaştım, görüyorum ve bunun peşini bırakmayacağım.
Sen bilirsin, vazgeçme. O zaman bir an önce yola koyul. Ama dikkatli sür.
İnanılır gibi değil.
Öyle, öyle maalesef.
Efendim Murat, yalnız çabuk ol, çok işim var.
Ha ben de buluşalım diyecektim.
Mümkün değil.
Ya ne işin var ki?
Sana hesap mı vereceğim?
Ya o lavuk beni şikayet etmiş kızım.
Sonuç?
Sonuç işten postaladılar işte beni. Soruşturma açacaklarmış.
Ne diyeyim Murat? Adama gidip kafa atmışsın, öfkeni kontrol edemiyorsun ki ne diyeyim yani sana? Her sinirlendiğinde bir vukuat. Bence sen otur da bir bunu düşün önce.
Ya bu mu yani? Sen Okay'ın yanında mısın? Yine onun gibi konuşmaya başladın.
Senin öfke nöbetlerine uğraşamayacağım. Şimdi çok işim var, kusura bakma. Gerizekalı. Ay!
Evde misin?
Hayatım biz akşam yokuz. Okay'ın bir işi için dışarı çıktık. Çocukları da babaannesi aldı. Önemli mi?
Yok, iyi eğlenceler.
Yerime nöbette kaldığın için sağ ol abi.
Ne olacak canım, git dinlen. Ne olabilir ki yani bu akşam? İnsanlar içecekler, eğlenecekler. Sonra olay çıkaracaklar. Sağa sola kusacaklar falan. Değil mi? <laughs> Bari sen evde kus.
Of. Şakalar geliyor yine bir bir.
Öyle öyle gelir. Ama gidersen özlersin.
Ben kararımı verdim abi.
Görkem, bak şu herif gibilerin kazanmasına izin verme.
Sorun sadece bu değil ki abi. Ben işten akşam eve döndüğümde çocuklarıma, kocama bakıp ya ben bugün güzel bir gün geçirdim demek istiyorum. Çocuklarım bana bakıp beni örnek alsınlar istiyorum.
Ya niye öyle söylüyorsun? Örnek alamayacak ne yapıyoruz biz? Ha? Hırsızlık mı yapıyoruz? Uğursuz muyuz biz? Ya biz de güzel zaman geçirmiyor muyuz arada bir?
Yapma abi, sen de biliyorsun. Senede bir bilemedin iki.
Tamam bak işte senede iki ne kadar çok.
Gidiyorsun yani.
Hem kararım kesin.
İyi. Ben Nuri Müdür'le konuşurum o zaman.
Fikrimi değiştirmeye çalışmayacak mısın?
Yok. Son ana kadar fikrini değiştirmeye çalışacağım tabii. Şimdi gideyim şu insanlarla uğraşayım. Sen de eve gidiyorsun. Tumba yatak. Hadi bakalım.
Tumba yatak. Peki. Hadi görüşürüz.
Ya ne saklayacağım senden? Bir şey saklamıyorum. Saçmaladın iyice ha Deniz.
Dün akşam öyle demedin ama sarhoştun, döküldün. Her şeyi biliyoruz, senden saklıyoruz. Yoksa adam mahvolur dedin.
Ya ne bileyim ben ne dedim şimdi Deniz? Defter mi tutuyorum ya? Ufuk'la tartıştım. İşte kim bilir neden. Sanki sen beni bilmiyorsun. İçmişim, sarhoş olmuşum. Boş boş konuşmuşum işte, yükselmişim bir şeyde. Kim bilir neye yükseldim.
Emin misin?
Ya eminim tabii Deniz ha ama uzattın sen de. Sen nereye böyle, mahkemeye mi?
Evet.
Ha, geleyim mi ben de?
Gerek yok. Sana bir şey söyleyeceğim.
Ha.
Ben dün Bursa'ya gittim.
Bursa'ya mı? Ne alaka ya?
Bu Mehmet Emir'in ölen karısı var ya, kadın intihar etmiş. Onun annesinin evine gittim.
Evine. Ne dedi peki?
Hiçbir şey, çünkü Mehmet Emir bir anda çıktı oraya geldi. Yani biri gideceğimi söylemiş olması gerek kesin. Yoksa nasıl haber olabilir, imkansız.
Kim biliyordu peki?
Serdar, o da söylemeyeceğine göre. Adam beni takip mi ediyor acaba?
Ya saçmalama. Ne takibi, abarttın iyice ama ha. Ya denk gelmiş işte. Kayınvalidesi sonuçta değil mi? Ne aralıkla ziyarete gideceğini biliyor muyuz?
Bilmiyoruz ama bu kadar tesadüfte kafamı karıştırıyor yani.
Bak kendi ağzınla söylüyorsun. Tesadüf. İyice paranoyaklaşmaya başladın gene. Ya mahkemeye geç kalacaksın hadi ya.
Geç kaldım zaten.
Senin yüzünden sarhoş sarhoş geldim gecenin bir körü. 2 saat uyuyabildim. Bana bak. Giderken o anahtarı da eve bırakacaksın. Duydun mu?
Ha tamam, bırakırım bırakırım.
Bitti mi mahkeme?
Yok ya. Daha yeni gidiyorum. Bulabildin mi Mine'nin arkadaşını?
Evet. Kadının adı Duygu. Mine ile çok yakın arkadaşlarmış. Kadın Bursa'dan taşınmış ama yani nereye taşınmış onu bilmiyorum.
Bulamayacağız diyorsun yani.
Dur bakalım canım, bakıyorum ben daha. Ve haber veririm ben sana. Sen düşünme şimdilik bunları. Sen oraya git ve onlara kim olduğunu göster. Tamam?
Tamam.
Nerede kaldın?
Geldim işte.
Keşke daha düzgün bir şeyler giyseydim, böyle jilet gibi.
Niye ki ya? Kötü mü?
Ha ne bileyim, bunlar takım elbise falan giyiyorlar ya indirim almak için. Yani iyi görünürdü.
Kıyafetime göre mi yargılayacaklar beni? O zaman ben gelmeseydim, gardırobumu yollasaydım bakıp ona göre karar verirlerdi. İşte bana bak. Çok mu kötü?
Ay ne bileyim, ben de anlamıyorum ki ya. İyi işte ya, gayet güzel.
Hep bu küçük detaylar yüzünden kaybediyorum zaten.
Saçmalama, hiçbir şey kaybettiğin yok. Yürü hadi.
Merhaba Görkem Hanım. Sorun nedir?
Benim kanamam oldu. Ben kontrol ettirmenin iyi olacağını düşündüm.
İyi yaptınız. Bir bakalım. Şöyle biraz aşağı doğru.
Bir de kanamanın dışında benim çok ağrım var.
Neresi?
Şurası.
Enfeksiyon kapmış olabilirsin. Bir bakalım.
Müvekkilimi toplumumuzun en hassas olduğu noktası kadınlara karşı işlenmiş suçlarla ve de cinsel saldırıyla suçlayarak küçük düşürmeye çalışmıştır. Bununla kalmayıp iftirasını sosyal medyadan yayarak toplum nezdinde itibarını yerle bir etmiştir. Müvekkilimin oğlu Deniz Sungur'un öğrencisi olan Doruk Gürsoy'u da taraf olmadığı halde kin ve nefretinin bir öznesi haline getirmiş, müvekkilimi oğluyla vurmaya çalışmıştır. Bununla ilgili deliller dava dosyasındadır.
Neler söylüyor bu ya?
Neyse ki müvekkilim üzerine atılı bu iftiralardan aklanmış fakat Deniz Hanım saldırılarına devam etmiştir. Deniz Sungur'un bu eylemlerinin kasti olduğu, müvekkilime husumet beslediği açıktır. Peki Deniz Hanım müvekkilimi neden düşman ilan etmiştir? Bu noktada Deniz Sungur'un geçmişine bakmak faydalı olacaktır. Sungur'un psikiyatrik tedavi gördüğü, depresyon tanısıyla senelerce psikotik ilaçlar kullandığı belgelerle sabittir. Depresyon, gerçeklik algısını bozan bir hastalık değildir. Eylemlerine mazeret teşkil etmemektedir. Üstelik Deniz Sungur ilk kez birini suçlamamaktadır. Daha evvel çalıştığı okulun müdürünü tacizle itham edip bunalımda olduğunu söyleyerek şikayetini geri çekmiştir. Anlaşılan o ki Deniz Sungur hastalığın ardına sığınarak bunu yapmayı adet haline getirmiştir. Kendine bir düşman seçmekte ve ona vurmak için var gücüyle saldırmaktadır. Müvekkilimi seçmesinin sebebi ise açıkçası kendisinin maddi durumudur. Sungur bu mesnetsiz suçlamasıyla müvekkilime bir nevi şantaj yapmaktadır. Mehmet Emir Gürsoy saygın bir cerrah ama her şeyden evvel iyi bir babadır. Ona yöneltilen bu haksız iftiralar için her şeyden önce oğlu için mücadele etmek mecburiyetindedir. Müvekkilim kadının beyanı esastır ilkesine inanan, bu ilkeyi sonuna kadar savunan biridir. O nedenle kendisine yöneltilen bu iftiranın mağduru olarak kendinden çok kadınlara ve onların haklarına yapılan bu haksızlığa üzülmektedir.